İletişim için canlı insanlar varken hani insanı hem yabancılaştıran hem yalnızlaştıran, bireyselliği hani ön plana ve işte tabii ki güveni.
Oğlum. Oğlum. Berkin Eren.
Çocukları bence
Anneciğim yemeğini yemen gerekmiyor mu yavrum?
gerektiğini düşünüyorum.
Oğlum. Oğlum. Hadi uyan oğlum. Oğlum.
Ağzında da lokmayı var.
La oğlum ağzındaki yemeği ye lan. Oğlum. Yemeği yemelisin.
Hayret bir şey, böyle hiç hayatta uyur mu ki Berkin?
Berkin. Berkin.
Uyumadı ya dün gece.
Teyze.
Uğur'u gördün mü oğlum?
Ablacığım Uğur bak geldi, bak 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 kapıda Uğur.
3 dakika 5 saniye var.
Kelime oyunu birazdan Kanal 1'de.
Berkin? Berkin, kuzum hiç öpüşmedik ama seninle. Daha yeni geldik biz.
Düşünün. Tam istediğiniz gibi. Kaliteli konuklar, sorular,
Berkin Eren.
Oğlum.
kaliteli yorumlar. Ne güzel bir tablo gerçekten tablosu.
Aa bak Uğur abisi.
Kenan sesleniyor. Yüz Yüze'nin bu akşamki konukları Çılgın Dershane Kamp'ta Avanak Kuzenler filmlerinde başarılı performansıyla dikkat çeken oyuncu Paşan Yılmazer, güzel oyuncu Merve Seçil ve Aşkname
Yazık lan. Ağzındakini çıkarttırsana bir şekilde.
Gel şu ağzındakini alayım. Ağzındakini alayım ağzındakini.
Ağzındakini çıkar oğlum, yiyemeyeceksin, uyuyorsun.
Çıkar ağzındakini. Yatıracağım seni. Çıkar hadi. Çıkar da yatırayım ağzındakini.
<laughs>
Oğlum yatıracağım yatıracağım.
Gençken yapılacak Gençliğin gücü.
Oğlum.
Bir çeksem ne olur.
Ver bakayım şu ağzındakini. Ağzındakini ver. Ver ağzındakini.
Türkiye'nin sevilen yöresel çorbası.
Ver oğlum ağzındakini. Çıkar.
Knorr'dan nefis analı kızlı. Afiyet olsun. Usta ne demek? Nedir ustalık? Her şeyden önce aşkla seveceksiniz işinizi. Başkalarının göremediğini görüp en iyi malzemeyi siz
Yemeyeceğim onu.
Oğlum var ya üç kağıt mı?
seçeceksiniz.
Üç kağıda mı getirdin?
Mutfağınız daima temiz olacak.
Kimse yemeyeceğim.
Hem hızlı çalışacaksınız
Berkin
Peynir yemedim ya.
hem de titiz.
bir şey söyleyeceğim.
Her yaptığınız akla, gönüle, göze hitap edecek.
Biz ne oynuyorduk ablacığım senle?
Tipe bak, bu da yeni bir hareket.
Ve tabii dürüstlükten asla şaşmayacaksınız.
Pat düdüğü oynuyor muyduk?
Eğer böyle olursanız size gelirler.
Oyna bakayım.
İnsanların sevgisini, saygısını kazanırsınız.
Pat düdüğü pat.
İşte ustalık.
Ne demek o?
Biz dursanıza tekrar şey yapacağım.
Türkiye'nin usta kalemleri birbirinden lezzetli yazılarıyla Gazete Habertürk'te.
Pat düdüğü pat.